Merhaba arkadaşlar. Bugün Recep'le vs yapacağız. Hadi go diyorum. Evet, go, evet. Başla başla. Aha, arkadaşlar bu arada Recep çok iyi oynayan birisi. Yani her an yine kaybedebilirim. Hatırlarsınız Mehmet'e hiçbir şey yapamamıştım. Kaybetmiştim sürekli 5 kez yapınca. Recep'te de kaybetme şansım %99. Hatta 99 yani bir ihtimal, belki bir ihtimal. Ay arkadaşlar yapamıyorum ki çok arkadaşlar. Ya görüyorsunuz her şeye basıyorum. Otomatik olarak <laughs> hiçbir şey yapamıyorum da. Ya niye oluyor bilmiyorum. Galiba hareketleri mi yanlış yapıyorum anlamadım ki. Ay. Ama arkadaşlar canına bakın, ben kazanacak gibiyim, hissediyorum. Hissediyorum. Yes. Evet arkadaşlar ama bu arada arkadaşlar yani iyi oynuyor. Ben birazdan iyi oynayacak. Yani şimdi kaybetme şansı yüzde 60 gibi gözüküyor. Benimki de %80 gibi arkadaşlar. Şuna bakın, iki saniyede canım azaldı. Dedim arkadaşlar çok iyi oynuyor. Gerçekten bu nasıl bir oynamak? Ya hayır. Of. Ya arkadaşlar görüyorsunuz olmuyor. Ya yenebilirdim aslında. Canı kırmızıydı, yapamıyorum ya. Neyse ikinci tur. Evet. Gidelim. Aha orada. Gel gel. Ama canı az arkadaşlar. Ama olsun yine de yener beni. Çok iyi oynuyor. Aha arkadaşlar biraz çok kalmış. Canı da ay ay yapamıyor. Gerçekten ay bu ne biçim ay. Arkadaşlar olmuyor ki. Sesim gitti. Aha bir şey yapamıyorum. Ya arkadaşlar canına bakın. Çok azdı. Şimdi olana bakın. Yine benim kaybediyorum. Ay arkadaşlar olmuyor. Olmayacak. Olmuyor ne ya. Evet. Ay arkadaşlar basıyorum. Siz görüyorsunuz olmuyor. Of. Kaybettim galiba. Ay sonunda bir şey yaptım ya. Evet. Aha. <laughs> Ay. Ay. Evet. Ne kadar ay dedim be. Bir videoda her şeyi çok diyorum ya. Arkadaşlar Kill Streak geldi öldüre öldüre. Ben bir videoda bir şeyi çok dedim mi? Ancak onu diyorum arkadaşlar. Bir de Kill Streak geldi ve final tur. Bunda kazanırsam belki bir şansım var. Kaybedersem de artık olmayacak gibi hissediyorum. Arkadaşlar Kill Streak bile geldi. Ay arkadaşlar çünkü çok iyi yapamıyorum. Konuşana kadar da beni öldürür. Ay ya Recep bir düzgün oyna ya. Yani düzgün oyna derken biraz yavaş oyna da ben de yapayım. <laughs> Çok rezil gibi kaldım ortada. Aha son ay. Ay, ay, ay ya, yine dedim ya, bu kadar çok sağ ol. Neyse. Ay arkadaşlar bu ne? Of. Yapamıyorum gerçekten. Çok zor. Ay. Ya yine.
O kelime illa bende olacak arkadaşlar. Evet. Ay. Ay arkadaşlar, yine ya. Ve kaybedeceğim galiba. Evet, gel buraya. Yes. Evet. Ay arkadaşlar, canıma bakın. Yine mi ay dedim ben ya. Bir kelimeyi gerçekten kaybettim. Neyse arkadaşlar, videomuzun artık sonuna gelelim. Bu oyunun galibi tabii ki de Recep. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.